Geri gitmiyor alet.
Yürü çekiyor hadi.
Bu çekti, bu çekti.
Ya saçmalama, nasıl gitmesin ya?
Geri getir, video çekiyoruz de.
Bak çekiyor işte götümün kenarı.
Yıllığa koyacağız de. Video çekiyoruz, yıllığa koyacağız de. Ben öyle demiştim. Sen bana fazla yaklaşma.
Ya hatta ben yaklaşayım onlara. Allah seni kahretsin.
Resim çeken
<laughs>
Lütfen ama yani. Lütfen. Bak bir şey demedim az önce, bana laf ettirme.
Allah geri getirecek ya.
Tamam tamam.
Geri nerede?
Kalsın, ben alırım, tamam.
<laughs>
Lütfen. Hayır ben alırım lütfen bak. Şefler burada ama şefler burada.
Ya çıkarım ne olacak ya?
Bak görürlerse bana 1 milyon tane laf söylerler.
Şef.
Lütfen. Lütfen. Başka zaman şey yapar.
Tamam tamam. Dönebiliriz başka zaman. Yarın gelebilir miyiz yine?
Lütfen geri vites yok onda. Geri vites yok.
O zaman dön şuradan.
Kaldı burada, evet. Şimdi şu rica edeceğim, bunu kaldırarak biraz çekeceksiniz.
O kalkmaz ki.
Tek kişi kaldırmamaz onu.
Kalkmaz ki.
Kalkar kalkar.
Bak bak. Ey yavrum be.
Anlamda.
Tamam tamam.
Tamam.
Ben okey, teşekkür ettim.
Allah.
Tamam, dönme dönme. Böyle gideceğim. Dönme, böyle gideceğim.
Böyle değil mi?
Ha dur.
Resim abla, ortaya koy.
Resim mi?